Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın bize naklettiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Bir müminin elbisesi temizse bir, bir de rızık olarak kendisine verilen az da olsa ona razı ise, Rabbim bana bunu verdi ben razıyım diyorsa, bu müminin Allah yanındaki değerini ifade eder. Bizde bunun tam tersi oluyor kıymetli dostlar. Bizim köyde çocukluğumda kocaman köyde bir tane merkep vardı. Şimdi her evde araba var. Herkes de fakirlikten dem vuruyor. Kimse hayatından razı değil. Ya kocaman köyde bir tane affedersin eşek vardı. Şimdi eşek kimse kabul etmiyor. O zaman eşek lükstü, Mercedes'ti. Kocaman köyde bir tane vardı. Şehirlere gidiyorsunuz, yaz tatiline gidiyorsunuz, ilçelere gidiyorsunuz. Köylerde bile arabanızı park edecek yer bulamıyorsunuz. Kimse hayatından razı değil. Aa, herkes şikayetçi. İşler çok kötü, ekonomik şartlar şöyle böyle. Bu kadar araba, hepsi yepyeni araba. Kimse halinden razı değil. Ne buyuruyor hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam Efendimiz? Elbisen temizse, aza rıza gösteriyorsan, Rabbim bunu takdir etti ki bizimki az değildir. Biz çoğa bile rıza göstermiyoruz. Senin taksin varsa niye helikopteri olana bakıyorsun ki? Sen motosikleti olana baksana, bisikleti olana baksana, hiç arabası olmayana baksana. Bak da ya Rabbi şükür de. Sen daha kaliteli arabası olana bakarsan şükür o yapacak, ben yapmayacağım dersin.